Parlat anam, parlat!
Araba değil, gelinlik kız mübarek.
Maşallah de be, maşallah de be.
Islatalım abi bunu. Böyle bir şerakıyla kurtulamazsın ha.
Islatalım. Ne şişesi be oğlum? Böyle fıçı lazım bu arabaya diyorum. Şan olsun böyle memlekete, Allah'ıma, kitabıma.
Dalgayı bırakın çocuklar, elli beş bin saydı, yirmi beşer kuruştan parayı toplayacak gari.
Ceddine rahmet.
Osman!
Hop, hop.
Osman! Ekrem'i telefondan arıyorlar.
Kim arıyor abi?
Türkan abla.
Aa, şey, belediyeye gitti dersin abi. Çok sıkıntıda da, yani belediye davasına gitti de.
Alo? Efendim? Ama bu sabah söz vermiştim. Peki. Hiç, hiç sadece aradı dersiniz. İyi günler.
Doymadın mı daha?
İçkiye, paraya ve sana hiç doyamadan öleceğim.
Ah, ucuz edebiyata da ne kadar meraklısın şekerim.
Saat on bir.
Oo, amma da geç kaldım.
Provaya mı?
Hı hı.
Demek gideceksin.
Evet.
Beni hiç düşündün mü? Sensiz ne yapacağımı hiç düşündün mü? Sonu meçhul bir maceraya sürüklüyorlar seni. Ne yani? Buradaki kazancın fena mı? Eşek yüküyle para kazanıyorsun her gece.
Hı hı. Bir itirazım yok ki.
O halde niye gideceksin Avrupalara?
Daha fazla kazanmaya.
Sevda bak, dinle.
İlk tanıştığımız an söylemiştim sana. Çok, çok masraflı bir kızım ben demiştim. Budala aşıklar için çok pahalı bir sevgili. Senin gibi hoşlandığım, sevdiğim biri için de geçici bir macera olmaktan hoşlanmam demiştim.
Sen benim her şeyimsin. Senin için bir...
Hoşlanıyorum senden. Emin ol, öyle anlar oluyor ki hasretinden çılgına dönüyorum. Ama ikimiz de ayrı dünyaların çocuklarıyız Ekrem. Sen oraların, şu karşıki sırttaki ahşap mahallelerin, ben de buraların, pavyonların, gecelerin çocuklarıyım. Ne olur iş işten gel...
Merhaba.
Günaydın demeyi öğretemeyecek miyim sana?
Boş ver ya. Nasıl, nasıl ha?
Aa, yenisi mi bu?
Yenisi ya.
Güle güle kullan.
Atla yanımıza da arabamız var diyelim işte.
Yok, şimdi olmaz.
Hadi ya, kırma be, kırma hadi. Sen sultanımsın, bu da koçum. James Bond be.
Şanzımanı görme. Motor desen yani gelinlik kız. Hem de namuslu tarafından. Şu nikelaja bak be. Böylesini Dolmabahçe Sarayı'na ayna diye asıyorlar ha. Ne bak, saat mi bu? Saat diye bizim rota ayarına derler. Ayar değil, macun mübarek. Sen gene midye çıkartıyorsun ha?
Efendim?
Yani derinlere daldın diyorum da.
Yo.
Ne yo ya? Aa, tuh be! Az kalsın unutuyordum ha. Ekrem gönderdi beni.
Ekrem mi?
Ha, bu sabah senden sözü varmış galiba. Ama dün gece garajın ruhsatı için belediye damlamış. Yani kapatırız davasına filan. Tabii çocuk sabahleyin deli gibi fırlıyor evden, anladın mı? Bana da diyor ki yani git Türkan'a da durum vaziyetini anlat yani. Tamam mı?
Bir telefonda edemez miydi?
Sabahın beşinde mi? Çocuk telefon etmeye kalktı ama ben mani oldum. Çünkü Allah göstermesin insanın aklına yani fena şeyler gelebilir değil mi ya?
Biraz aldım yayladan, Halimem dallarını eğmeden. Halimem dallarını eğmeden. Biraz al da ver bana, Halimem ben gurbete gitmeden. Halimem ben gurbete gitmeden. Tombalacık Halimem neler olacak? Kiraz dolu yaylalar bizim olacak. Tombalacık Halimem neler olacak? Kiraz dolu yaylalar bizim olacak. Ekin gelir devrekten, Halimem seni sevdim yürekten. Halimem seni sevdim yürekten. Tombalacık Halimem taş başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombalacık Halimem taş başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombalacık Halimem neler olacak? Kirazlı dolu yaylalar bizim olacak.
Ah, beğendin mi? Versene şunu.
Bu kadar güzel bir şey olamaz.
Ya bunlar? He? Ya bunlar?
Nasıl, beğendin mi?
Küçük bey burunlarını İstanbul'dan dışarı çıkarmadıkları için bilmezler. Sevda gibisi Avrupa'da parmakla gösterilecek kadar az. Bunun gibi elli çeşidini daha astıracağım Avrupa'nın her köşesine.
Bakayım.
Paranın rezilini çıkartacağız. New York'tan gelen teklif. İngilizcen varsa al oku. Beğendin mi?
Ah, çok güzel ama gerisini de isterim ha.
Sana ne yapsam az.
Hasan Bey, sizinle biraz görüşebilir miyim?
Sevda hakkında mı?
Hayır iş. Sadece iş.
Hadi maça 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 maça. Hadi atla bakayım Teoman. Vay Kazım abi görmüyorsun. James Bond Allah verdi. Taksi. Hurşit. Ne haber oğlum? Ha? James, James Bond.
Güle güle kullan. Hayırlı olsun.
Sağ ol Necati abi. James Bond. Yeni aldık da be baba, yani ayıptır söylemesi.
Güle güle kullan evlat.
Sağ ol. Senin de tarlana bulgur yağsın ha. İnşallah hep böyle Fenerbahçe'yi şampiyon görürsün hayatta. Hop hop ulan sağdan girmek var mı deve?
Aman oğlum, aman aman yavaş ol.
Ama yenge var mı bize yani böyle sağımızdan girmek davası? Sonra arabayı ben yeni çıkartmışım. Araba değil James Bond mübarek.
Niye durdunuz? Ama ben daha ileri gidecektim.
Kusura bakma be baba. Saati ayarlayamamışız da para falan istemem yani ha.
Ee, ne olacak?
Yani beklediğim bir dava var da ayıptır söylemesi, lacivert bir dava.
Yahu bu ne rezalet be! Seni polise veririm.
Hadi ya.
Ben kimim biliyor musun?
Bana bak, biraz daha diklenirsen sonra gazetenin ilk sayfasında resmin çıkar ha. <laughs> Hadi bakayım yolun kabasını al bakayım.
Allah!
Hadi şimdi uzatma, yürü dedik ya.